Almanya'da binlerce kişi, tanınmış kargo firması D H L'in ismini kullanarak gönderilen sahte mesajlar nedeniyle dolandırıldı. Dolandırıcılar, kullanıcıları gerçekçi görünen sahte internet sitelerine yönlendirerek kredi kartı bilgilerini ele geçirdi. B R yirmi dört'ün uluslararası işbirlikçileriyle yürüttüğü araştırmalara göre, dolandırıcılığın arkasında Darkula adı verilen uluslararası bir suç ağı yer alıyor. Ağın merkezinde Çin uyruklu bir yazılımcı olan Yu Keng-se bulunuyor. Geliştirdiği Magic Cat adlı yazılım sayesinde birçok resmi kurum ve şirketin internet siteleri birebir taklit edilebiliyor. Söz konusu yazılım, sahtecilik amacıyla özellikle lojistik firmalarının sayfalarını taklit etmek için kullanılıyor. Mağdurlar, cep telefonlarına gelen yanıltıcı S M S'lerdeki bağlantılara tıklayarak sahte sitelere yönlendiriliyor ve burada kişisel bilgilerini gönüllü olarak giriyor. Araştırmalar, iki bin yirmi üç sonundan iki bin yirmi dört yazına kadar dünya genelinde yaklaşık dokuz yüz bin kişinin bu yöntemin kurbanı olduğunu gösteriyor.